Makul para politikası izlenerek bunlar yapılsaydı şimdi Erdoğan'ı kimse tutamazdı. 50'lerden konuşuyorduk. O kardeşim gelip de ya ben bunu böyle düzeltirim dese halk ikincisine inanmaya çok daha meyilli. Merkez Bankası faizini 40'a çıkart, arkasından herkesin hesabına 5.000 lira yolla.
Atilla Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Semih, merhaba değerli Mesele Ekonomi izleyicileri. Sizlerle buluşmak samimi olarak bir keyif. Güzel stüdyonuzda.
Çok teşekkür ederiz. Atilla Bey, bu hafta seçimi, seçim ekonomisini konuşacağız. Zaten işimiz gücümüz de bu, değil mi?
Son 6 ayda başka bir şey konuştuk mu hatırlamıyorum. Birisi de böyle Fed için ekonomisini falan. Neyse boş ver, siz bildiğinizi yapın. Sonuçta biz sanat için sanat yapmıyoruz.
Esasında dediğiniz doğru, biz de onu çok düşünüyoruz. Ama izlenmiyor. İnsanlar, bunu yazan insan da izlemiyor programı.
Doğru, yok, kesinlikle haklı. Kesinlikle, kesinlikle haklısın.
Size bu haftaki ana gündemimizi vereceğiz. Ama öncesinde izleyicilerimizden gelen yorumlardan bir tanesi çok ağır kazandı. Onu size sormak istiyorum.
Tabii.
Muhalifliğiniz ekonomistliğinizin önüne mi geçti? Bazen yorumlarda bunu düşünüyoruz. Yani çok insan var. Ne dersiniz?
Vallahi yani cevap vermek güç. Sebebi de şu, hani dünyada hiçbir uzman kendi şahsi ideolojisi veyahut da siyasi görüşü soyutlaştırarak analiz yapamaz. Bu yüzden ben muhalif olduğumu çok açıkça söylüyorum. Sosyal demokratım, Atatürkçüyüm, liberalim. Benim yapabileceğim budur. Eğer böyle algılanıyorsam da bu konuda yapabileceğim hiçbir şey yok. Söylediklerimin çoğu, %90'ı hani IMF'ye de sorsanız ya da bir ekonomi hocasına sorsanız aynı cevabı alırsınız kanaat içinde. Ama ben muhalifim, bunu çok açıkça söylüyorum. Gizlemiyorum ben yani, açıkça politik tercihimi belli ettikten sonra insanlar kendi kararlarını verirler.
Çok teşekkür ederiz bu cevabınız için. Ve şimdi konumuza geçelim. Şimdi Atilla Bey önce tabii ki.
Bu arada bir şey daha hatırlatabilir miyim? Eski yayınlarımıza gitsinler. İlk başladığımızda siz öteki stüdyodayken Erdoğan'a seçimi nasıl kazanacağını da anlattım. Hani bunu da bir hatırlatayım.
Evet. Tüm seyircilerimizden kanala üye olmalarını, abone olmalarını rica ederim. Ondan sonra da başlayalım. Şimdi iktidar cephesi diye özetlediğimiz Cumhur İttifakı iktidar cephesinin anketlerde son 5-6 ayda yaklaşık 4-5 puanlık bir artış olduğu genel konsensus. Burada ekonomi attığı adımların çok önemli olduğu düşünülüyor. Önce onu sorayım, sonra madde madde biraz inceleyeceğiz.
Tabii.
Sizce son 5-6 ayda Cumhur İttifakı'ndaki bu yükselmenin sebebi ekonomide attığı adımlar mı? Siyasette attığı adımlar mı? Yoksa muhalefetin attığı yanlış adımlar mı?
Siyasette yaptıklarının hiçbir etkisi olduğunu düşünmüyorum. Ekonomide tabii ki atılan adımlar ve ekonominin genel olarak turizm sayesinde ve çok hafif geçen kış sayesinde toparlanmasının büyük etkisi var. Tabii muhalefetin yeteri kadar ağırlığını koymaması da önemli ama burada bir iki görüş arasında bir ayrım yapmak istiyorum.
Muhalefetin çok sayıda yanlış yaptığı, sürekli olarak topu kendi kalesine attığı görüşüne kesinlikle katılmıyorum. Bunu söyleyenler Altılı Parti'nin ilk günden itibaren ortaya koydukları prensipleri ve ne yapmaya çalıştıklarını anlamıyorlar. Girmeyeceğim ama tabii ki yani Türk toplumunun belli bir yapısı var. Biz tek isme, lidere bakarız. Basit ve herkes dünyanın nerede basit bir siyasi mesaj duymak ister. Burada Erdoğan'ın mesajı çok basit, biliniyor zaten. Muhalefet böyle bir şey koysa da etkili olmuyor. Yani siz altı ağızdan söylediğinizde ve bu altı ağız formal bir şekilde evlilik müessesesine girmediğinde dinlemezsiniz. O yüzden bunlar sıralanabilir. Şimdi şöyle bakmak lazım. Yani bizim topladığımız anket ortalamalarında bir 4 puan artış var AKP'de. Bunun bir kısmını yalnız MHP veriyor, geri veriyor. 1-1,5 kadarını. Önemli olan şu, tabii hep bardak yarı boş mu yarı dolu mu sorusuna cevap vermek lazım. Yine ben muhalif olduğum için <laughs> söyleyeceğim biliniyor. Bu kadar abandıktan sonra 4 puan elde edebiliyorsa işi çok zor anketlerde diyorum.
Evet, bu kadar abandıktan sonra dediniz.
Seçimlerde.
Şimdi son dönemde benim ilk aklıma gelenler işte asgari ücret ve memur maaşları zamları, ücret zamları, yani EYT, gerçi o bir muamma ama çıkacak.
Ha. Herhalde.
Yani EYT çıkacaktır. Yoksa çok ters teper zaten yani aksi.
Tabii o büyük büyük bir facia olur yani.
Büyük bir facia. Şu anda bir etkisini azalttı yani.
Evet.
Pozitif etkisini. Vergi borcu duymuşsunuzdur. Var mıydı vergi borcunuz?
Yok, beni her gün gelip kapıda peşin teslim aldıkları için. Evet.
Bak ödemeyenler yırttı bu işten. Yine büyük bir af geliyor muhtemelen.
Ha, ha.
Konut projesi, yeni evim. Sürekli ismi değişen. İşte KGF geliyor. Ek göstergeler, esnafa destek paketi. Bunlar bugüne kadar yapılanlar. Siz genel olarak bugüne kadar yapılanları sorayım öncelikle. Hangisi sizce psikolojik olarak hem de o seçmen nezdinde en çok etki yarattı?
Ay başında cebine para koymaları. Ötekilerin çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Bir de o kadar çok yani seçim kazanmanın yanında veyahut da seçim kazanma yolunda tökezlememek için o kadar çok birbirine zıt politika uygulanıyor ki bunların etkisi bertaraf oluyor. Yani normalde serbest piyasa ekonomisinden taviz vermeden ya da makul para politikası izlenerek bunlar yapılsaydı şimdi Erdoğan'ı kimse tutamazdı. 50'lerden konuşuyorduk ama <laughs> yani ekonomi o kadar çığırından çıkmış ki bütün şöyle söyleyeyim yani hani işte kovada delik var abi. Yani sen ne yaparsan yap yeteri kadar seçmen desteği bulamıyorsun. Mesela bence şu anda af çok büyük bir hata. Bir, siyasi anlamda hiçbir kazanım getirmez. Çünkü artık yani vergi borcu olanlar affı hak edilmiş bir şey olarak her 2 yılda bir af. Dolayısıyla siyasi olarak. İkincisi, bir yandan para dağıtıyorsun, bir yandan affın ilk 3 ayında en azından millet cebinden para verip hazine kafamda ya da maliye kafamdan çekilsin diye sana peşin öder. Dolayısıyla bir yandan havuzun suyunu yükseltmeye <laughs> çalışıyorsun, bir yandan alttan çekiyorsun suyu. Dolayısıyla çok akıllıca fikir değildi bana sorarsan.
O ama
Psikolojik olarak da büyük bir etki yaratmadı. Sebebi de şu, daha önce de söylemiştim. TÜİK güvenilir bir kurum olsaydı ve hakikaten Sayın Erdoğan TÜİK'in yıllık enflasyon rakamı üstünde bir zam yapsaydı o zaman yine kapılarda ayaklarda karşılardı ama halkın kafasında ciddi bir enflasyon kararsızlığı ve pek çoğu açısından da sokakta yaşadığı fiyat artışları ve pahalılık TÜİK'in çok ötesinde kaldığı için aslında toplumda çok büyük bir tatmin duygusu yaratma düşüncesindeyim.
Peki bundan sonrasına gelirsek. Şimdi bugüne kadar bir sürü adım attı. İşte 4-5 puan arttırdı oy oranı iktidar cephesi ama hala da seçimi kazanamıyor. Gözüken o.
Kazandım. Evet. Ya bunu da şey yapmak mühim.
Şimdi yine bir
Ben kendi ortalamalarımı söyleyeyim. Bir isteyen Wikipedia açar, Cumhurbaşkanlığı anketlerinin sonuna bakar. Yani orada anketlerdeki oy oranlarının ortalamasını almak değil, kaç anket yapılmış, kaçını kim kazanmış. En son baktığımda Ekim'den yıl sonuna kadar yapılan 12-13 anketin %75'ini Kılıçdaroğlu kazanıyordu. Hiç Mansur Yavaş'la İmamoğlu'na bakmadım çünkü onlar kazanıyordu. Pardon, sözünü kestim.
Yok yok. Evet.
Şeylere, parlamentoda da yani bütün bu oy kazanımına rağmen dün baktım AKP artı MHP 41 uçağı vardı. Türkiye'de Kürt kökenli ya da Kürt hakları şeyinde önceliğiyle sandığa giden seçmen fevkalade bir iş. Türkiye'de bence stratejik oylamayı beceren tek seçmen grubu bu. Onlar kötüyle çok kötü arasındaki tercihi çoktan yaptılar. Mesela dün Bekir Ağırdır çok güzel bir yazı yazdı. Yine her zaman o üstadımı saygıyla izlerim. Mesela o ikinci tura kalmasının Cumhurbaşkanlığı seçiminin muhalefet açısından çok riskli alacağını, çünkü temsili kalmayan HDP seçmeninin evde oturacağını düşünüyor. Ben böyle düşünmüyorum ve beni destekleyen 6-7 tane de bölgesel anket var. Aksine parti aksi Sayın Demirtaş ya da işte kimden, yani kimse partiyi temsil eder. O çıkıp aksine bir talimat vermedikçe ikinci turda dediğin gibi yani Kılıçdaroğlu'nun peşine takılacaklar.
Buradan şuna geçiyorum. Yine isten bir Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir güzellik yapmanızı rica ediyorum.
Memnuniyetle bak yapacağım, biliyorum nasıl seçimi kazanacağım.
Evet, 4 ay kaldı. Bir tık toparladık işleri. Atmosferi biraz, havayı biraz değiştirdik. Ama seçim kazanamıyoruz Atilla Bey. Bugün şuna bir el atın.
Hemen kazandırayım. Bedava bak, muhalif diyorlar, hemen kazandırayım.
Bak YouTube'da bedava.
YouTube'da bedava, özel katıl kanalı bile değil. <laughs> Tabii yani bu abinizi bir yani görürseniz derhal Merkez Bankası faizini 40'a çıkart, arkasından herkesin hesabına 5.000 lira yolla. Bu cümle burada bitti.
40'a çıkart, 5000 lira euro.
Biri enflasyonu engeller, kur üzerindeki baskıları azaltır. Bir sürü saçma sapan engelleyici yola başvurmazsın. İkincisi, enflasyonu düşüremezsin ama yani aylık enflasyonu düşürürsün çok çabuk bunu yaparsan. Bir de arkasından hiç soru sormadan şusun busun EYT'sin yok, zenginsin fakirsin, herkesin hesabına direkt 5.000. Rakam tartışılır ama al bak sana veriyorum. Enflasyonla da bu yolla başa çıktım. Bir daha da geri gelmez ben 40'a çıkartınca. Kimse de aldırmaz faizi 40'a çıktığına. Süpürür götürür yani.
Peki bir ani duruş olmaz mı ekonomide?
Olmaz. Olsa da fark etmez. Herkesin cebine 5.000 lira koyuyorsun.
Adam işsiz kalsa bile ne olacak? Bir 5.000 daha koyarsın. Nasıl olsa yani.
Devir. TR.
<coughs> Açarsın Muhammed Bin Salman'ı ya da Vladimir abi. Baba 10 tane 10 teknik daha yol. Yetmezse bir 10, bir 10 neyse sulandırmayalım.
<laughs> Bunun etkisi ne olur seçimden sonra?
Şu andaki yapılandan daha kötü olmaz. Yani bir kere faiz arttırımı sizin seçimden sonra Erdoğan iktidarda kalırsa patlayacak olan döviz kurundaki sıkıntıyı engelliyor.
Öyle mi?
İkincisi bir an, yani olayın bir uluslararası boyutu var. Orası sizin seçmene 5.000 lira dağıttığınızla pek ilgili değil. Orası sizin merkez, yani para politikasında rasyonel bir zemine geçtiğinizi görüyor. Para gelmeye başlar içeriye ve hani Erdoğan kazanırsa bize burada ekmek yok anlayışını ortadan kaldırırsınız. İkincisi tabii ki yani şimdi seçimde altılı masada kazansa bu şekilde devam edemez. Yani bir şekilde sürekli olarak yükselen enflasyon ve üstünde baskı olan kurun her 6 ayda bir, 3 ayda bir daha yüksek asgari ücret, daha yüksek ücret, daha yüksek emekli maaşı fasit dairesini durdurmuş olursun. Şunu da söylemek lazım. Yani belki bu konuda izleyicilerim pek anlamıyorlar, ben anlatamıyorum. Yani ekonomi hep iyi tercihler üzerine değil, kazan kazan üzerine değil. Yani bu noktada artık hani hastanın kolunu keseceğiz. Kemoterapi falan kurtarılmıyor. Burada sorun bacağını kesmeden kurtarabilir miyiz? Dolayısıyla tabii ki sonuçları olacaktır ama şu andaki gidişata göre ki ekonomistler böyle değerlendirir. Pareto optimalitesi daha yüksektir. Bu politika daha başarılı olur ve siyasi etkisi çok daha yüksek olur.
Eğer bunu yaparsa, seçimi kazanırsa muhalefet sizi artık şey yapar yani. Bir şey linç eder diyeyim.
Muhalefet saflarında da pek <laughs> beni seven ya da benle ilgilenen olur.
<laughs> Sevdiğini söylemez.
Ben görmedim, düşünüyorum, görmedim. O yüzden umurumda değil.
<laughs> Peki şunu soruyor. Dedi ki Cumhurbaşkanı Erdoğan, Atilla Beyciğim, biz faizi arttıramayız. Kusura bakma. O bizim siyasi bir söylemimiz. Çok o konuda kendimizi bağladık. Bize başka bir ikinci bir yöntem öner. Var mı ikinci yönteminiz?
Var. Kuru derhal serbest bırakırım ve bütün kamunun kontrol ettiği fiyat ve maaşlara aylık zam yaparım. Bir önceki kadar etkili olmaz ama bence çok daha başarılı olur. Bir, ödemeler dengesi krizi riskini atlatırsın. İki, kuru serbest bıraksan herhalde 22-23'e çıkar. Aman tahmin değil, ne olur. Bundan enflasyonist bir etki gelir ama o 2 ay sonrasına gelir. Ve bir de dediğim gibi sürekli maaş ve şeyleri endekslediğin için pek de umurunda olmaz seçmenin. Bu da bunların hepsinin kötü politikalar olduğunu biliyorum bu arada ama bizim bir mesleki olarak görevimiz var, bir de ekonomik danışman olarak görevimiz var. Orada kötü de olsa daha az kötü olanı seçiyorsun. Mesela süpermarketlerin kafasına sopayla vurup ya da gırtlaklarına sarılıp ulan fiyatları sabitle demem. Sabitle, ben sana bütçeden aradaki farkı ödeyeceğim derim.
Nasıl olsa harcıyorsun.
Evet.
Yani harcama yapmayı da bilmiyor. Sorun buradan kaynaklanıyor.
Evet. Evet, doğru. Haklısın. Peki şunu sorayım. Bundan önceki 6 aydaki ekonomik adımlarının benzerlerinin bundan sonraki 4 ayda seçime kadar olan sürede yapılırsa seçimin sonucunu değiştirme yetmeyeceğini düşünüyorsunuz. Yani daha radikal, daha...
Anketler diyor ya bak, bütün bu yapılanlara rağmen yani belki hani Haziran'da AKP, MHP oyları dibe vurmuşken ekonominin geleceğinden ümitsiz olanların oranı 70'lerdeyken 60'a düşürdün, 55'e düşürdün. Ama çoğunluk hala ekonominin iyiye gittiğini düşünüyor. İyiye gittiğini değil, iyiye gideceğini düşünmüyor. İkincisi bir iki anket var. Daha yeterli sayıda anket birikmedi. Vatandaş zamdan memnun değil. Ve vatandaş mesela bir ankette, inan hatırlamıyorum. Bir ankette vatandaşı soruyorlar bu yapılanların ekonomiye faydası olur mu? Yok diyor vatandaş. Enflasyonu yükseltecek. Yani belli bilinç var. O yüzden de etkisi oluyor. Genelde yine Bekir Ağırdır'a inşallah değerli üstadımın ağzına laf tıkmıyorum. Belki de Sayın İbrahim Uslu'ydu. Tamamen artık yaşlılığıma versinler. Bütün bu yapılanlar toplumda kötüye gidişin durduğu ve refahın yeniden yükselmeye başladığına dair bir izlenim uyandırmadı. Ve aslında da budur. Rakamları konuşmak önemli herkesin anlaması açısından ama 40 zam yaptım, 35 enflasyondu, bak şuydu, şu kadar dağıtırsam bütçeye maliyeti bu olur, şu kadar gelir dağıttım değil mesele. Mühim olan izlenimi, algıyı değiştirmek. Algı yeterince değişmedi. İşte ne kadar değiştiğini o 4 puan artıştan görüyoruz.
Evet.
Ve daha bir şey daha söyleyeyim. Daha muhalefet sahaya çıkmadı. Henüz düşünüyor.
Düşünüyor. <laughs>
<laughs>
Evet, yani ekonomi mesela çok konuşmuyor eskisi gibi muhalefet. Ekonomi birinci gündem daha çok.
Ya duymuyoruz.
Evet.
Yani konuşuyor aslında. Her gün konuşuyor da Akşener sürekli çocuk açlığını dile getiriyor.
Tabii konuşuyor, konuş tabii ki.
Kemal Kılıçdaroğlu arabalarda ÖTV'den çiftçiye yapılacak desteklere kadar bir sürü anlatıyor da dediğim gibi yani koro halinde şey yaptı ya, bir solo bir o kallavi kadın çıkıp soloyu, aryayı bağırmadıkça duymuyor millet.
Performans değil.
Haklıdır. Kim oturup ki 10 saat bunları okur? Gaziantep'te ne demiş? Kılıçdaroğlu aday değil ki ya da Meral Akşener aday değil ki.
Doğru, haklısınız, haklısınız. Evet, şimdi çok teşekkür ediyoruz. Son olarak danışmanlık işinizden sizi tekrar medyaya alıyorum ve bir tek bir soruya kapatıyorum. Şimdi 2023'te döviz mevduatlarında bir artış var.
O.
200 milyar doların eşiğine geldi döviz mevduatları. Aynı zamanda Merkez Bankası'nın döviz satışı da hızlandı. Swap hariç rezerve eksi 60 milyar dolar. Bunu ben HSBC'nin yok, HSBC'nin şeyinden gördüm.
Bana Erdal Sağlam'dan şey yapma ya. Evet, o ismi vermek istemedim.
<laughs> Bu neyi gösteriyor?
Ya işte benim dediklerimi gösteriyor. Yani halkı ikna edemiyorsun.
Faizi 32'ye çekmiş, yine millet kalmıyor. Sebebi de çok basit. Çünkü onun yani enflasyon yavaşladı falan diyor. Kişilerin enflasyon algısı değişmedi ve kişi hesabına şöyle bakıyor. Mevduatta aylık şu kadar alıyorum. Benim tüketim sepetimin fiyatı aylık şu kadar artıyor. İkincisi birincisine göre daha yüksekse dövize dönüyor. Çünkü çok basit. Ha döviz hiç prim yapmıyor. Niye dövize dönüyor diye soracaksın. Çok basit. Güvenli liman orası ve herkes biliyor. Bu hükümetle bağlantılı bir şey değil. Osmanlı'dan beri devlet verdiği taahhütleri tutmaz. Dolayısıyla onun verdiği KKM taahhüdü yerine ben yeşilimi cebime koyarım. Bu süreç devam eder mi? Evet, bence eder. Ve dediğim gibi daha muhalefet sahaya çıkmadı. Yani benim temel senaryom Kılıçdaroğlu aday bir iki hafta içinde adaylığını ilan edecekler. Arkasından da makul bir ekonomi programı ortaya çıkacak ve sonra sahaya inecekler. O da muhtemelen yani o zaman iki şeyi karşılaştırma fırsatı bulacak seçmen. Evet. Ve yani kusura bakma şu anda Erdoğan ve cephesinin ekonomik söylemiyle sokaktan aldığın şu köşe başındaki manav ve bunu bir saygısızlık ifadesi olarak değil saygı ifadesi olarak söylüyor. O kardeşim gelip de ya ben bunu böyle düzeltirim dese halk ikincisine inanmaya çok daha meyilli.
Göreceğiz, takip edeceğiz.
Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Seçime kadar zaten yayınlarımız devam edecek.
Teşekkür ederim bana inandın. Diyorum işte bak görüyorsunuz muhalif diyorsunuz karşımdaki moderatör de inanmıyor bana kardeşim. <laughs>
Çok teşekkür ederiz. Sözleriniz bizim ve seyircimiz için çok değerli her zaman Atilla Bey. Çok sağ olun. Haftaya kadar kendinize çok iyi bakın.
Bütün eleştiri ve yorumlar benim için sonsuz değerli. Böyle şeyleri de sık sık cevaplamak isterim elimden geldiğince.
Evet. Belki bir bölüm sadece seyirci sorusu yaparız.
Çok iyi, o çok iyi olur aslında.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.